Selamlar dostlarım ve hikaye zamanında yeni bir oyun ile karşınızdayım. Life is Strange. Güzel Türkçe çevirimizle hayat tuhaf arkadaş. <laughs> Öyle bir durum oluyor. Neyse. Bu yine böyle episode olarak çıkan bir oyun. İşte hani Telltale'ın oyunlarını biliyoruz. The Walking Dead, Game of Thrones, Tales from the Borderlands. Ben bu oyunları, yani Telltale'ın oyunlarını gayet seven biri olarak bana önerildi bu oyun. Hani al oyna falan diye. Ben de bakalım deneyeceğim. Uzun süredir görüyorum bu oyunu. Yani herkes oynuyor, herkes videolarını koyuyor işte. Çok tavsiye ediliyor falan. Bir türlü şansım olmamıştı oynamak için ama şimdi bir el atayım dedim, bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Yeni oyun diyelim. Life is Strange seçim tabanlı bir oyun. Türkçe yama var bu arada. O yüzden konuşmaları çevirme gibi bir sıkıntım olmayacak. Biliyorsunuz ki hiç sevmiyorum onu yapmayı. Çevirmekten dolayı değil yani. Sadece hem onlar konuşurken hem seni çevirmen bayağı bir can sıkıcı bir durum oluyor bana kalırsa. Oh. <laughs> Böyle başlamasa şaşardım diyecektim. Gök gürültüsüyle falan başladı. Bir tane arkadaşımız yerde. Sanırım genç bir kızı oynuyoruz anladığım kadarıyla benim. O kız mı bilmiyorum ama olma ihtimali yüksek bir durum.
Where am I? What's happening?
Ben de bilmiyorum nerede olduğumuzu.
I'm trapped in a storm? How did I get here? And where is here?
Vallahi. Burası da neresi? Evet.
Wait, there's the lighthouse.
Deniz feneri.
I'll be safe if I can make it there. I hope. Please let me make it there.
Evet, kontrolü biz aldık elimize ve deniz fenerine doğru gidiyoruz. Karakterimizin buraya nasıl geldiğimize dair hiçbir bilinci veya bilgisi ya da herhangi bir ipucumuz yok. Muhtemelen kısa süreli bir hafıza kaybı yaşıyoruz. O hortum mu? Vallahi hortum. <laughs> Hortumun yanından bu kadar rahat geçen bir insan görmemiştim ben ama. Burada ne var? Kafatası falan böyle bir uyarı şeyi gibi. Koşamıyoruz değil mi? Yok. Ama hızlı yürüyebiliyoruz. Şu an bir uçurumun köşesindeyiz yani. Buraya nasıl geldiğimize dair hiçbir bilgimiz olmamasına karşın.
Holy shit.
Evet, hortum.
Oldukça büyük. <laughs> Aa, kasabaya doğru gidiyor. Üstümüze düş...
Whoa. That was so surreal.
Alfred Hitchcock famously called film little pieces of time.
Ha, peki.
But he could be talking about photography, as he likely was.
Okay, I'm in class.
These pieces of time can frame us in our glory
Sınıftayız, evet.
Everything's cool.
and our sorrow.
I am okay.
From light to shadow, from color to chiaroscuro.
Her şey harika. Aha, yaramaz kız orada.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
I didn't fall asleep, and that sure didn't feel like a dream.
Anybody? Bueller?
Weird.
Gerçek gibiydi, evet.
Diane Arbus.
There you go, Victoria.
Bakma.
Why Arbus?
Because of her images of hopeless faces, I feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children.
Bu sınıf mı şimdi? Böyle bir sınıf ortamı görmedim ben. Kahvede gibiyiz.
She saw humanity as tortured, right?
Bakıyorum.
And frankly, it's bullshit. Shh, shh, shh. Keep that to yourself.
Ne yapmamız gerekiyor burada anlamadım ben.
Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation. And any one of you could do that to me.
Bu kontroller çok tuhaf. <laughs>
Isn't that too easy? Too obvious? What if Arbus chose to capture people at the height of their beauty or innocence?
Sol tuşa basılı tut diyor. Ha, bak yazısının üzerine getir.
She had a brilliant eye.
Anladım. Anladım.
Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson?
Bay Jefferson'a bunu nasıl gösterebilirsin?
I can hear the class laughing at me now.
Gülecekler. Geri.
So she could have taken another approach.
Kamera.
I have to admit, I'm not a big fan of her work.
Aa, selfie. <laughs> Selfie mi çekeceğiz sınıfın ortasında?
I prefer Robert Frank.
Bir de selfie kamerasına benzemiyor ama.
Me too, Victoria. Shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift.
Evet, biz fotoğrafçıyız herhalde.
Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s.
Tarih pek önemli değil bu konularda.
Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around.
Dayanamamışa benziyorsun.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
O top ortayı doğuran sürecin adını söyle. Ne? Bana mı sordunuz?
You're asking me?
<laughs> Çok tuhafladık.
Let me think.
You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff?
Sakin hop hop sakin tamam.
Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror.
Bu da çok bilmiş tip sanırım.
Now you're totally stuck in the retro zone.
Evet, çok bilmiş olduğu kesin.
Sad face.
Very good, Victoria. The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the 1800s onward.
Günlük, kamera, fotoğraf, kalemlik.
The first American daguerreotype
Günlüğümüzü okuyalım bari.
If anybody else looked at this, what would they think?
1 Ekim. Ekim benim favori ayım. Yılın en güzel mevsimi, yaprakların renk değiştirmesini izlemeyi seviyorum. Küçük alevlere dönüşüyorlar. Ama dışarıda hala lanet bir sıcak var. Teşekkürler küresel ısınma. <laughs> Ve hala büyük Quads dışında bir yere gidemedim. Ve henüz kazak giyip korku filmi de izleyemedim. Genç kız şeyleri anlarsınız. Yakında Kate Roy Brady'nin The October Country kitabını ödünç almama izin verecek. Onun kitap... Yani okumak istiyorsanız durdurun okuyun. Ben öyle hızlıca geçiyorum. Burada çevrilmemiş kısımlar da var, olsun. İleri. Ah. 10 Temmuz 2013. Bunları durup okuyabilirsiniz sonra. Oh dear yazmış. I love Seattle. Seattle, yani şu an bulunduğumuz yer mi Seattle? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Kahretsiz bu çok çılgınca. What? <laughs> Neyse. Bizim yaşadığımız yer Blackwell galiba. Bayağı da uzun bir günlüğümüz var. Böyle yavaş yavaş geçmeyeyim de. Ya şey, hızlı hızlı geçmeyeyim de. Blackwell bok gibi, bunu gördüm. <laughs> Eşek yüküyle ödevim var. Ve kısa kısa notlar alıyorum buradan. Tekrar başa döndük sanırım.
self-portrait was done by Robert Cornelius.
Kalemlik.
You can find out all about him in your textbook or even online.
I can't believe I still have this pencil case. I should upgrade to the 21st century.
21. yüzyıla göre evet.
And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world.
Biz sanırım fotoğrafçılık sınıfındayız herhalde, anladığım kadarıyla.
It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
You know Victoria is too late, as usual.
Her neyse. Peki. Oyulmuş izler mi?
Yes, Victoria, you still
Victoria doesn't waste a second kissing ass.
even if you're submitting a photo for the competition, everybody in class is turning in a photo, so you see the dilemma?
Fotoğrafını mı çekeceğiz onu? Ne yazıyor orada? Amber Forever. Kafiyeli olmuş.
I know, Mr. Jefferson. I just worked so hard in this shop, and I'm sure you know what it's like to be.
Not defteri.
Even her school books are gift wrapped. I can't believe she made fun of me in class. What is she, 15 years old?
Bu kendi bilmiş kız değil mi hani demin biz artistik yapan?
And people laughed.
Participate.
Of course, Victoria has to have the bestest, newest, most expensive. I should have known.
Kullanalım mı?
She'll have better equipment than Blackwell.
Ne bu? GRLT 64. Bizden daha iyi bir fotoğraf makinesine sahip herhalde. Birazcık kıskançlık krizlerine girmiş durumdayız. 5299 dolar.
İyi para.
This is just a bump on a road.
İyi para.
I don't want anybody to feel excluded from this process, but I also want
Merhaba. Kate. Kate konuş.
Hi, Kate.
everybody to know that this photographic world is not for everybody.
Oh, hi, Max.
I have my moment in the camera eye, and I should have that chance.
Tip süper. Umarım seni utandırmadım mı? O ne demekse artık. Bugün çok sessiz görünüyorsun.
You seem quiet today.
Just thinking too much.
Fazla düşüncelisin. Victoria şimdiden kazandı. Bu ne demek bilmiyorum ama.
I think Victoria has already won the contest.
Bir yağmacılık yapan kız mı?
As usual.
Yağmacı diyorum. Yağcılık.
She's got nothing on you, Max.
<laughs> Yağmacılık.
Well, I should get going.
Yeah, me too. Talk to you later.
Sure.
Yani bu arkadaşımız gibi ama pek de sıcakkanlı birine benzemiyor. Photoshop şeyi mi o? Kullan.
Looks like somebody was already working on this. Cool.
Neon Wow. Peki. Başka sınıfta inceleyecek bir şey var mı? Bakıyorum da böyle bir. Fotoğraf ekipmanları. Öyle hızlıca geçmek de istemiyorum.
Damn, they have carbon fiber tripods here. The ball head even has a pan lock.
Tabii tabii.
God, I'm such a photo nerd.
Fotoğrafçılık sınıfındayız. Aha. Victoria bak. Bay Jefferson konuş. Bay Jefferson'la konuşabilirim.
Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment?
Notum üzerine herhalde.
Yes. Excuse you.
No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture.
Ben de bunun içinde miyim?
Do I have to? I just don't think it's that big a deal.
Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up.
Peki.
You're young, the world is yours, blah, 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 right?
Bla bla bla.
But you do have a gift.
<laughs> Çok açıklayıcı oldu.
You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur.
Bir gün belki. Bir gün düşünürüm. Bu kadar mı peki? Ben o zaman gidiyorum buradan. Televizyon.
Man, he even has the best plasma HDTV for a class monitor.
HDTV.
Can't wait to watch some more documentaries on this bad.
Fotoğraf yarışması.
Here's the poster for the contest. Mr. Jefferson really expects me to enter.
Çünkü bizde bir şey görüyor.
Why?
Değil mi?
I don't know if I'm ready for my 15 minutes of infamy.
15 Ekim 2013'e kadar zamanımız var. Yani gidip herhalde fotoğraf falan çekeceğiz. Oyunun amacılarından biri de bu. Aç. Şuna hala alışamadım.
You didn't tell me how cute I looked yet.
I was about to.
They're just getting you ready.
You always look cute.
Welcome to the real world.
Gerçek dünyaya hoş geldin.
Hot.
Then I might send you a special picture to
Oh. Sana da merhaba.
Because Max wants everybody to see how
Herkes hoodie giyiyor. Şapka takıyor.
she claims it's so shy.
I need a serious Out in the bathroom. Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser.
Zaman kaybetmeden. Tamam.
I hate that class. It's so fucking boring.
Ne yapıyoruz? <laughs> Havalı gözükmeye mi çalışıyoruz anlamadım.
She's so fucking shy.
Ha, kulaklık taktık. Ama müzik gelmedi. Şimdi geldi. Kendimizden geçtik valla. Demek ki çok seviyoruz bu müziği. Don't text and drive. Life is Strange. Bölüm 1. Koza. Merhaba.
Alyssa is always texting, but she doesn't hang out with a lot of people.
Evan, Alisa. Tanımaya çalışıyorum insanları ki. Evan.
Evan doesn't say much to me, but his photos are very cool.
Benle konuşmadığına şaşmamalı. Aha. Bilim odası.
There's Taylor, always waiting for Victoria.
Victoria yağcılık yapan kız, Taylor'da arkadaşı.
I think that's Courtney. She's such a slave to Taylor and Victoria.
Köle mi? Bilim odası.
Ah, the science room. Here's the portal to Warren's brain.
Giremiyoruz ama. Kayıp ilanı var.
These missing persons posters are popping up everywhere.
Kim kaybolmuş ya? Rachel Amber. Demek ki okey. Malzeme dolabı aç mı? Başkasının dolabına girmek doğru mu?
I love that picture of Mom and Dad.
Ha, bizim dolap, tamam.
Hello, Jack. Kiss, kiss. Andy, you look totally fabulous, as usual.
<laughs> Peki. Oldukça mütevazı bir dolabımız var. Her genç kız gibi. Justin.
That's Dana talking to, I think his name is Justin. Dana is on my floor too.
Aha.
She's such an archetypal, gorgeous cheerleader.
Stella. Bu Ezi'ye benziyor.
Stella is always deep in her notes.
Yo, inekmiş.
She didn't come to Blackwell to mess around.
Brooke. Bu da telefon manyağı gibi sanki.
I've seen Brooke hanging out with Warren. She seems like his type.
Aha. <laughs> Daniel'e bayıldım zaten. Daniel'e bakamıyorum. Heh.
Poor Daniel, he's so nice. I wish I could beat the shit out of Logan.
Ezilen çocuk değil mi bu?
I hate bully jockstraps like Logan.
Zorba.
Auntie's a Vortex Club member.
Halloween party. Halloween. Halloween.
I wish October would last forever.
Şu an Ekim'deyiz. Bunu anlamış olduk en azından. Satış makinesi.
They should just call it a sugar machine.
Her şey bir yorumumuz var.
That would be awesome if you put money in there and a bag of sugar dropped out.
Bakıyorum da. Müdürün ofisine girmek istediğimden emin değilim şu anda. Tuvaletler nerede? Bir harita tarzımız bir şeyimiz olsaydı iyi olurdu.
SMS'ler var. Özel bir 18 yaş partimiz var. Artık bir yetişkin olabilirsin ama hala bizim küçük kızımızsın. Hesabını kontrol et. Hepsini birden harcamaz. O para yollamış babamız. Mükemmel. Kate. Her zaman sen iyi misin? Mesajlar yukarı gidiyor. Hey Max, buralarda mısın? Her zaman. Sen iyi misin? Bir gün, bugün içerisinde çay içmek ister misin? Kesinlikle saat 4'te boşum. Kip. <laughs> Güzeldi bu. Annem. Doğum günün kutlu olsun Max'in doğduğundan beri 18 yıl geçtiğine inanamıyorum. 18 yaşındayken 18 yıl geçmesi mantıklı değil mi? Neyse. Bu da bizimle takıntılı olmuş sanırım biri çünkü <laughs> 50 tane mesaj atmış. Okuldan sonra buluşup kahve içmek ister misin? Çalışmak için değil tabii ki. Sadece bir bahane ihtiyacım vardı. Lütfen. <laughs> Flash diskimdeki nekromantikler olduğuna emin olun. <laughs> Hey çılgın Max. Hadi şu boktan şeyi tartışalım. Bekle, fizik testi için çalışmam lazım. Bu kendi kendine konuşuyor bildiğin ve arka arkaya yapmış mesajları. Evet, bu bize takıntılı sanırım. Ödül.
Blackwell sure takes its swimming seriously. But otters are cute.
Bunlar kim? Zachary ve...
Go otter. There's Juliet from my dorm. Yet another Vortex Club disciple.
Ben Zachary'e bakıyordum ama.
Figures Juliet would be dating Zachary. Jocks sucked up in the Vortex Club.
Samuel'e de bakmayacağız değil mi herhalde Samuel'e? Adam işini yapıyor yani orada. Herkese bakmam güzel ama sevdim bunu yani.
God, Samuel is such a weirdo. But I kinda like that about him.
Adama tuhaf demek yakışmadı bence bize. Buradan geçemiyorum, tamam. Hall of Fame. Trevor.
He's cute. I like skater boys. Too bad they don't like me.
Şimdi biz tuvalete gidecektik değil mi? Ama tuvalet nerede? Bathroom diyor. Bathrooms soldan diyor. Ama oradan gidemiyorum. Aha buradaymış, tamam. Bu ne? Yine kayıp ilanı. Gir.
Empty. Good. Nobody can see my meltdown. Except for me.
Oh peki. Ne yazıyor burada? Graffiti. Rachel Amber is a bitch.
Now who would bother to write that crap?
<laughs> Bilmem. Aynada biz varız. Neyi kullanıyorum? Musluğu. Tabii ki. Oh, serinledik.
Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift.
Evet, senin bir yeteneğin var. Rachel ya da Amber. Neyse.
Fuck it.
Çok çok vazgeçtik ama. Kelebek.
When a door closes, a window opens.
Ha, Illuminati.
Or something like that.
I hate Victoria Chase. Onu gördüm.
Okay, girl, you don't get a photo op like this every day.
Çekme zamanı. Fotoğrafını çekelim, tamam. Temizlik kovasının üzerinde olması tabii <laughs> biraz tuhaf olsa da. Evet, güzel fotoğraf yakaladık. Burası kızlar tuvaleti dostum. Ah.
It's cool, Nathan. Don't stress.
Ses yapma.
You're okay, bro. Just count to three.
Neyi üçe kadar sayıyorsun?
Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss.
Havaya mı uçuracaktın ne?
So what do you want?
I hope you check the perimeter, as my step-ass would say.
Bizi yakalayacaklar.
Now, let's talk business.
I got nothing for you.
Wrong. You got hella cash.
That's my family, not me.
Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now.
Leave them out of this bitch.
I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Oo tamam. Bir anda.
What are you doing? Come on, put that thing down!
Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me.
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Get that gun away from me, psycho!
<gasps>
No!
Ne? Oo.
Whoa. What the fuck?
Benim kafam karıştı.
How? How can that be? I was in the bathroom. He shot that poor girl.
O bir rüya değildi.
Famously called film Little Pieces of Time.
I held up my hand. And then I was back here.
Could be talking about photography, as he likely was. These pieces of time can frame us in our
I already heard this lecture.
Yeniden başa mı döndük?
sorrow. From light to shadow. From color.
Hayat gerçekten tuhaf.
Now Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real.
Çaldı.
Can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in
Man, I cannot believe this.
Oh, Kamera kırıldı.
black and white?
Okay, if I'm crazy, I might as well go all the way.
Anybody? Bueller?
Diane Arbus.
Can I actually reverse time?
Zamanı geri almaktan falan.
Victoria?
Evet.
Why Arbus?
O zamanı geri sarabiliyoruz yani. Bu bizim yeteneğimiz falan herhalde. Anladığım kadarıyla.
Hayat bizim için çok kolay artık.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
I actually did it. I'm a human time machine.
Anybody? Bueller?
Max, don't freak out.
Diane Arbus.
Not yet.
There you go, Victoria. Why Arbus?
Because of her images of
Ne yapmam lazım?
Keep it together, Max.
hopeless faces, you feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and
Kafamı topluyorum.
When I took my selfie, Jefferson asked
children.
She saw humanity as tortured, right?
me a question.
Hı.
If he does again, I'll know this is for real.
And frankly, it's more
O zaman selfie çekelim bir daha.
Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation.
Yani zamanı geriye alabiliyorsak.
And any... Shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie, a dumb word for a wonderful photographic tradition.
Tamam, bunu yaşadık bir kere daha bu konuşmayı. 1800'lerden bahsedecek.
And Max has a gift.
I know I'm not dreaming this.
Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s.
It's real. I can tell.
Your generation was not the first to use images for selfie
So I can go back in time.
Nasıl ama?
expression.
What if that girl isn't dead yet?
Sorry, I couldn't resist. The point remains that the
Can I save her?
<laughs> Muhtemelen kurtarabiliriz.
portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around.
I need to go to the bathroom quickly and check it out.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
Soru soracak şimdi değil mi? Lavaboya gitmeliyim. Yok, kendimi kötü hissediyorum.
I'm sorry. I feel sick. May I be excused?
Nice try, Max. But you're not going to get away that easy.
Ah, bırakmayacağını biliyordum.
We can talk more after class. Is there anybody here who knows their stuff?
Oh, shit. Jefferson wants to keep me after class.
Louis Daguerre, the French
Dersten sonra
And I
painter who
bile kaldık ha.
need time to save that girl.
created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone.
Yine bize bilmişlik yapıyor, tamam.
Sad face.
Bunları geçtik zaten.
Very good, Victoria.
What if I rewind again and give him the right answer?
The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces.
Artık doğru cevap bildiğimiz için geri alıyoruz zamanı. Bu mu yani olay? Aha. O zamanı geri alabiliyorum. Mükemmel.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
<laughs> Harika. Doğru cevabı biliyorum. Daguerre süreci.
The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830.
Bilmem ne artık.
Somebody has been reading as well as posing. Nice work, Max.
Çok akıllıyım. Al sana.
The Daguerrean process made portraiture hugely popular, mainly because it gave the subjects clear, defined features.
Artık çıkabilir miyim? Cevabı verdiğime göre.
You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of everyone.
O easy çaldı. Kurtuluyoruz.
And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world.
Peki peki peki.
It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide.
Bunları yaşamıştık zaten, hatırlıyorum.
I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
Shift tuşuna basarsak daha hızlı yapıyor şeyi.
Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero.
Tamam.
Yes, Victoria.
Şimdi gidip o kızı kurtarma zamanı anlaşılan.
I see you, Max Caulfield. Don't even think about leaving here until we talk about your entry.
Ah. Girişin hakkında mı? Ne yaptım girişte ben?
I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture.
Kaçmıyorum.
I'm not avoiding, just...
Biding time, waiting for the elusive right moment.
Aynen doğru anı bekliyorum.
Exactly.
Max, don't wait too long.
Zamanı geri alarak.
John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans.
Peki.
Go on now. Don't let me stop you.
<laughs> Yırttık. Ne yapıyoruz ki biz, anlamadım ben.
Yes, Victoria, you still have to do your homework this week. I see you, Max Caulfield.
Aa bunu öf, tamam aman.
Let one of photography's future stars avoid.
John Lennon söylemişti.
I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans.
Kafam karıştı benim burada.
Max, you're on fire today. All the right answers.
<laughs> Zamanı geri alırsak tabii.
Good. Make sure you finish working on it by today. I have faith in you.
Tamam. Artık kurtulabilirim değil mi? Kapıyı açabilir misin Max? Zamanı geri alabiliyorsun ama kapıyı açamıyorsun.
I hope I have enough time to get to the bathroom. Please, please. I can't tell anybody.
Koşmam lazım.
I'll go crazy.
O kızı kurtarma zamanı.